Ya kesinlikle 2 numaralı Escape Bait. Çünkü son yarışında buradaki birkaç rakibini de mağlup etmişti. Hatta o gün Pişman biraz içerilerde kalıp biraz zaman kaybetmesine rağmen koşuyu kazanmayı başarmıştı. Ki aslında bundan 2-3 yarış önceki o 5.liği benim için çok kıymetli. Yani mesafeyi de yaptığı kesinlikle aşikar safkanın. Çünkü Albayrak'ın kazandığı, geçen çok kolay kazanan Belgrad'dan ikinci oldu. Yine bir yarış önce çok önemli bir koşuda Müslüm'le yarış kazanan Grande Flusso'nun 1-1,5 boy gerisinde 5. olmuştu bu safkan. Normal şartlarda da Escape Bet'in tekrar ben kazanmasını bekliyorum. Çünkü bu safkanın ben çok sentetikti, kumdu, çimdi çok ayırdığını düşünmüyorum ki safkan her pisti de yapabildi. Bir aksilik olmazsa yani önde bir beklemediğimiz bir safkan bomboş kalır. Lynx'ten veya başka bir safkandan bahsediyorum. Bomboş hiç ellenmeden giderse bir şey diyemem ama yani normal şartlarda 2 numaralı Escape Bet'in bu grubu kolay geçmesi lazım. O yüzden 2 numaralı Escape Bet ikinci altındaki net banko.